Oynayacağınızı göstereyim. Böyle ama öyle gidiyorsa bak şimdi. Bak, gördünüz mü? Ya da şöyle gördünüz mü? Bak hop hop olmadı, neyse. Arkadaşlar bir de ultiyle şov yapabilirsiniz. Nasıl biliyor musun? Bak hop hop. Böyle gördünüz mü? Ya şöyle. Direkt ben size normal kas böyle yapması tercih etmem. Şimdi baksanıza güzel değil mi? Şimdi kontrollerimi değiştireceğim artık. Vakti gelmişti. Böyle kaydet ve şunu mu? Güzel mi? Ne? Şunu keseyim ve good good bye.